Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuş bakıcılığı yapacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok tatlı. Şunun tipine bak. Şunun tipine bak Allah aşkına. Şunun tipine bak. Bu da şunun. Bozlara bak ya. Arkadaşlar kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup like atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ya şu boza bakın Allah aşkına ya. Şu boza bakın. Şu boza bir bakın ya. Ya da şey yapsalar. Şöyle bu tarafa gelseler çok güzel olur diyeceğim de ama gelmiyorlar. Heh. Bir tanesi geldi. Diğeri de gelsin. Yok, diğeri gelmiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani çok tatlı, tatlı değil miler mi ya? Bence çok, çok tatlılar, baksanıza. Şuna bak. Salıncakta. Şuna bak, görünüyor. Birilerini gösteriyor. Evet arkadaşlar. Yuvası. Şurası birazcık pis gördüğünüz gibi. Bak şuraya bakın. Mesela böyle, böyle bu ara su mavi olanın ismi Basa, su sarı olanın ismi de ıı, Ay Kızı. Ya şunun tatlılığına bak ya. Şunun tatlılığına bak ya. Şunun tatlılığına bak. Bu sarı, yani ay kızı çok ve ısırıyor. Baksanıza. Yani akşam bir elimize aldık. Öyle bir ısırdı ki annemin elini yara yaptı resmen. Evet, diğeri. Diğeri. Dur.
Ne oldu?
Beni çekiyor. Nerede? Gel de çekim. Evet arkadaşlar.
Ne? Ne yani? Ne nasıl cevap verirsin bana?
Bakın. Ee, bakın. Evet arkadaşlar. Geri geldim. Ama bak, bakın ya, bakın çok tatlı.
Ben hallederim şunu iki dakika.
Evet arkadaşlar.
Bana, bana trip trip yapıp durma.
Bu videoyu çok kestim ya. Cidden çok kestim.
Belki bir hafta dedik onlar ama herhalde bir hafta konuşmazsın.
Neyse arkadaşlar. Şunun tatlına bakın ya. Arkadaşlar birazcık da oyun oynayalım. Yok ya.
Ha, severken hiç öyle demiyorsun ama çocuğu.
Yarın çekelim.
Çocuğun sözü de var ya, ne arasan var ya, şuraya bak.
Evet arkadaşlar. Burası böyle. Bazen salıyoruz. Özgürlüğe uçuyorlar. Zaten bir tane kuşumuz hayatını kaybetti. Dışarıda. Bakın bak. Şunun tatlılığına bak. Şunun tatlılığına bak. Şunun tatlılığına bakın arkadaşlar ya. Çok tatlı değil mi? Bir de su. Tipsiz. <laughs> Şaka şaka. Siz tipsiz diyebilirsiniz belki. Ama çok tatlı ya. Baksanıza. Bak bak. Gözlere bak. Gözlere bak bak. Lan ne oluyor? Heh, tamam. Evet arkadaşlar. Bakın. Çok güzel. Burada da yemi var. Tam kutusu. Bir de bozlar. Bir tane daha yemi var.
Ya şuradan ulan yapacağım. Alt kısımları boşaltayım ya.
Çok güzel. Kaç gün oldu hala bitmedi.
Amına koyayım arkadan yapmıyor ama.
Bir de su yem var. Ha, gösterebilirsem. Ha, şöyle bir yem var.
Öbür kitaplar kalsın da.
Şöyle oyuncak var. Bakın. Ben sallıyorum şu anda. Sallıyorum. <laughs> Ya şerefsizlere bakın arkadaşlar ya. <clears throat> Çok tatlı değil mi?
Ben daha iyi oldu ya.
Bence çok tatlı arkadaşlar ya. Şunlara bakın ya. Şunlara bakın. Bak bak ötüyor, ötüyor, ötüyor. Benim kuzum ötüyor. Ya bak. Kendi bitlerini şey yaptı. Ya bakın ya. Evet arkadaşlar, videoyu ben